Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir karakter çizimi yapacağız. Hadi başlayalım.
Her gün yeni bir heyecan ve yeni arkadaşlıklar.
Abone olmayı unutmayın.
Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var.
Like atmayı unutmayın.
Oyun arkadaşım onlar. Her şeyi paylaştım. Benim neşe kaynağım, ailem ve tüm dostlarım. Benim neşe kaynağım, ailem ve tüm dostlarım. Bu gizemli ormanda tek başıma kaldım işte. Babam ve arkadaşlarım çok uzaktalar belki de. Tosi, Hoppa ve Pumba en yakın arkadaşlarım.
Siyah, black,
Onlarla daha mutlu ve güçlü hissederim.
turkuaz, turquoise,
Güçlü hissederim. Her gün yeni bir heyecan ve yeni arkadaşlıklar.
B. Ben B harfi.
Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Oyun arkadaşım onlar. Her şeyi paylaştım.